Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz hediyemizi almaya gideceğiz. Bakalım ne çıkacak içinden çok merak ediyorum. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, geldik kanala. Şimdi gidelim. Burası biraz dağılmış. Ay herkes ne yapıyor? Gel. Sürpriz hediyemizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, bu an böyle bir kart oluyor ve bunu böyle koyacağız. Bakalım ne çıkıyor. <gasps> Arkadaşlar. Çok güzel. Pes, bunu gidip eve koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu koyalım. Bunu şuraya koyacağım. Evet, bu arada arkadaşlar burası gerçekten çok şey bir yer. Yani nasıl desem, burada hiçbir şey bulunmuyor. Ana, kıyafetler ne yazıyor? Aa, durun. Aa! Ya niye zıplıyorsunuz? Neyse. Görüşürüz. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Çok önemli ha bunlar.